Sahte haber, bilinçli veya bilinçsiz bir şekilde üretilmiş ve veya yayılmış, gerçekte olmayan olayı anlatan veya gerçek bir olayı çarpıtarak aktaran yanlış bilgiyi ifade eder. Doğru ve tarafsız bilginin toplumun tüm kesimlerine ulaşabilmesinin modern demokrasilerde ne kadar önemli olduğu düşünüldüğünde, sahte haberin anlamını bilmek kadar onunla nasıl başa çıkılacağını bilmek de önemlidir. Çünkü sahte haber, belirli bir bireyin doğrudan ya da dolaylı olarak zarar görmesine neden olacağı gibi belirli bir toplumsal grubu, kurumları ve hatta ülkeleri de etkileyebilir. Avrupa Konseyi raporu sahte haberi üç temel forma ayırır. Bunlardan ilki mezenformasyon, yanlış bilginin bilinmeden veya zarar verme kastı olmadan üretilmesi veya yayılmasıdır. Mezenformasyonda zarar verme kastı olmasa dahi bazı önemli konularda toplumsal veya psikolojik zararlar ortaya çıkabilir. Sahte haber formlarından ikincisi dezenformasyon, belirli bir bireyi, sosyal grubu, ülkeyi ya da kurumu hedef alan ve zarar verme isteğiyle üretilen yanlış bilgiyi ifade etmektedir. Bunun günümüzde en yaygın örneklerini hem dünyada hem de Türkiye'de göçmen meselesinde görmek mümkün. Göçmenlerin durumuna ve aksiyonlarına dair sahte haberler, göçmen meselesinin sağlıklı ve doğru bilgiye dayalı bir zeminde tartışılmasının önüne geçiyor. Daha da önemlisi şiddet doğuran toplumsal olaylara da sebebiyet verebiliyor. Sahte haber türlerinden üçüncüsü ise malenformasyon. Paylaşılan bilginin gerçek olsa da zarar verme amacıyla paylaşılmasıdır. Malenformasyon, zarar verme amacı taşımasıyla her ne kadar dezenformasyonla ortak paydaya sahip olsa da bilginin doğruluğu nedeniyle hem dezenformasyondan hem de mezenformasyondan ayrılmaktadır. Önemli bir seçim ya da olay öncesi bir siyasetçinin özel hayatıyla ilgili cinsellik, dini inanç gibi bilgilerin bu kişiye zarar vermek amacıyla dolaşıma sokulması örnek olarak verilebilir. Sahte habercilik bir yandan popülist siyasetin tekrar yükselişte olması, bir yandan da bilgi üretiminin tabana yayılmasıyla birlikte günümüz demokrasileri için kritik bir mesele haline geldi. Sahte haberciliğin yaygın olduğu ve medya okuryazarlığının düşük seviyede olduğu ülkelerde medya ve enformasyon sektörü, devlet ve oligarkların da manipülasyonuna açık bir medya kültürünün oluşmasına yol açıyor. Temel özgürlüklere zarar vermeden bu soruna bir çare bulabilmek içinse medya okuryazarlığının toplumların gündeminde yer alması gerekiyor. Oxford Üniversitesi'nin yaptığı araştırmada otuz yedi ülke arasından yüzde kırk dokuz dezenformasyon oranıyla birinci çıkan Türkiye, Avrupa Medya Okuryazarlığı Endeksine göre ise otuz beş ülke arasında otuz dördüncü sırada bulunuyor. Bu indekslerden de görülebileceği üzere Türkiye'de sağlıklı bir demokrasi için acil bir şekilde medya okuryazarlığının arttırılmasına ihtiyaç bulunmakta.